Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Türkiye savunma sanayindeki son gelişmeleri sizlerle birlikte paylaşacağız. Geçtiğimiz gün birçok test yapıldı, birçok atış yapıldı. Bunları konuşacağız sizinle birlikte. Öncelikle büyük haberlerden bir tanesi HÜRJET'in sesüstü hızlara, süpersonik hızlara ulaşması. 1.01 Mach hızına ulaşarak ilk süpersonik uçuşunu gerçekleştirmiş oldu HÜRJET. Bunun yanında yine TUSAŞ'tan ANKA 3 TOLUN mühimmatıyla atış yaptı. Bu atışı da değerlendireceğiz. Başarılı bir atıştı bu. Bunun yanı sıra TB3 yine bir test uçuşu gerçekleştirdi. Fakat bu rampa testi değil, normal bir uçuş testiydi. Bunun yanında Roketsan çok müthiş mühimmatlar tanıttı. Bu mühimmatları da ele alacağız sizinle birlikte. Hep birlikte bölümümüze geçelim. Öncelikle HÜRJET'in süpersonik hız testine geçelim. Süpersonik hız testinde biliyorsunuz HÜRJET şimdiye kadar uluslararası arenalarda Türkiye'yi temsil ettiği Mısır'a gitmişti. Farnborough'da yine bizi temsil etmişti. Şimdi de Türkiye'de bir ses üstü uçuş gerçekleştirdi. Bu uçuşun öncesinde Ankara Valiliği bir açıklama yapmıştı. Bu açıklamayla birlikte biz HÜRJET'in süpersonik hızlara ulaşacağını öğrenmiştik. Açıklama neydi? Ankara Valiliği resmi hesaplarından yapmış olduğu açıklamalarda TUSAŞ tarafından planlı ve kontrollü olarak kalkış ve iniş için mürtet hava meydanı kullanılmak suretiyle HÜRJET uçağımız ilk ses hızı üzerinde uçuş gerçekleştirecektir dedi ve herhangi bir tedirginlik yaşamamaları için, telaşa kapılmamaları için vatandaşlarımızın bilgisine sunarız şeklinde bir açıklama yaptı Ankara Valiliği. Bu uçuşla birlikte HÜRJET süpersonik hıza ulaşan ilk yerli ve milli jetimiz oldu. Bu uçuşta tabii Türkiye'nin havacılık alanındaki kabiliyetlerini tekrar gözler önüne serdi diyebiliriz. Şimdi süpersonik uçuşun önemine değinelim birazcık. Bu süpersonik uçuş bizim için neden önemli? Şimdi ses hızını aşmak bir hava platformu için çok kritik bir öneme sahip. Çünkü artık farklı aerodinamik yapılar devreye giriyor. Kanatlara uygulanan basınçlar değişiyor, G kuvvetleri değişiyor. Bu tür testler o yüzden önemli. Uçağın asıl ulaşmak istediği hedef aslında bu hızlara ulaşmak. Bu hız seviyesine ulaşmak özellikle savaş uçakları için manevra kabiliyeti dediğimiz çok kritik özelliği ve hedeflere çok daha kısa sürede ulaşma açısından çok önemli avantajlar sağlıyor tabii ki. HÜRJET'in de ses hızını aşabilmesi onu hem eğitim hem de operasyonel görevlerde çok daha etkili bir hale getirecektir ki dediğimiz gibi zaten bu bir test uçuşuydu. Zaten HÜRJET'in amaçlanan, yapması hedeflenen özelliklerinden bir tanesi yine süpersonik hızlara ulaşmasıydı. Bunun yanında yine HÜRJET'in ilerleyen dönemde de hem Türk Hava Kuvvetleri için hem de ihracat potansiyeli açısından çok büyük ve stratejik bir öneme sahip olacağını söyleyebiliriz HÜRJET'in ve TUSAŞ yine yaptığı açıklamalarda testlerimiz HÜRJET üstünde devam edecek. Bu testlerden bir tanesiydi süpersonik hız. Bakalım bizleri ilerleyen zamanlarda HÜRJET için neler bekliyor? Biz de merakla bu haberleri bekliyoruz.
Şimdi gelelim ikinci haberimize. İkinci haber yine TUSAŞ'tan. Biliyorsunuz ANKA 3 insansız savaş uçağı TUSAŞ tarafından geliştiriliyor. Bu insansız hava aracı teknolojilerinde çok önemli bir adım. Çünkü biliyorsunuz hayalet uçak, delta kanat dediğimiz bir yapıya sahip ANKA 3. Mart 2023'te ilk motor çalışmasını gerçekleştirmişti. Bundan sonra 28 Aralık'ta da ilk uçuşunu gerçekleştirdi ve bu günden sonra sürekli ANKA 3 testleri yapıyor. Artık atış testlerine geçti. Gövde dışı dediğimiz atış testlerini şu an yapıyor. İlerleyen zamanlarda da gövde içinden mühimmatları bırakacak şekilde tasarımlar ve testler gerçekleşecek. TOLUN mühimmatına birazcık değinelim. Çünkü atış testini TOLUN mühimmatıyla gerçekleştirmişti. Öncelikle bu testin başarılı bir test atışı olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu atılan mühimmat TOLUN nedir? Biraz buna değinelim. TOLUN aslında kağıt üzerinde hava platformlarından çoklu taşıma salanları aracılığıyla atılabilen ve hem sert hem yumuşak kara hedeflerine karşı kullanılabilen bir sistem olarak, bir roket füze sistemi olarak geçiyor. GPS ve INS güdümlü bir mühimmat olduğunu söyleyelim. Genellikle diğer mühimmatlarda olduğu gibi. Bunun bir başka özelliklerinden bir tanesi biliyorsunuz bu uçak gibi kanatlara sahip bir mühimmat. Tabii bu uçuşta bunu kullandılar mı kullanmadılar mı bundan tam emin değiliz. Fakat videoda da göreceğiniz gibi arkasında 4 tane kanatçığı var yönlenmesi için. Bunun yanında öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de uçaktan 8 farklı hedefe aynı anda saldırı gerçekleştirebilmesi bu mühimmatın. Kanatlarının açılmasıyla da 55 deniz mili menzile ulaşan bir mühimmattan bahsediyoruz TOLUN için. Çok güçlendirilmiş betonu delme kapasitesine de sahip ki zaten yine test videosunda da görüyorsunuz hedefi paramparça ediyor. Dolayısıyla başarılı bir atış olduğunu yine görüntülerden de görebiliyoruz. Hatta bu videoyu yine Savunma Sanayi Başkanı da izlerken ekibi tebrik ediyor, bu çalışmayı yapan ekibi. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Şimdi peki ANKA 3 ile TOLUN'un ilişkisine biraz değinelim. Bu ikisi birbirine nasıl uyuyor, ne kadar uyuyor? Şimdi ANKA 3 yüksek taşıma kapasitesine sahip. Dolayısıyla biz ANKA 3'ün çok böyle süpersonik hızlara ulaşmayacağını zaten biliyoruz. Ulaşmamasını istiyoruz daha doğrusu. TOLUN gibi etkili mühimmatlarla birleştiğinde de bu sistemler çok stratejik hedefleri imha etmek için özellikle çok önemli bir güç oluşturuyor. Bir yandan görünmezliği ve bir yandan da yine çok hızlı uçmama durumu onun kamufle olmasını ve görünürlülüğün azalmasını sağlıyor. ANKA 3'ün bu gibi mühimmatları taşıyabilmesi ve hassas vuruş yapabilmesinin ayrıca avantajlarından bir tanesi de sivil yerleşimlerin olduğu bölgelerde çok daha düşük böyle yanal hasarlar, yani hedefi vurduğumuz zaman belki siviller de etkilenebiliyordu. Fakat ANKA 3'ün bu özellikleri sayesinde çok hassas hedeflere hassas bir şekilde vuruş sağlayabiliyor ve etrafındaki insanların, etrafındaki sivillerin daha az etkilenmesini sağlıyor. Bu da özellikle şehir çatışmalarında çok büyük avantaj sağlıyor diyebiliriz ANKA 3'ün bu test uçuşundaki başarısı için.
Şimdi gelelim bir diğer gelişmeye. Bu gelişme Baykar'dan. Biliyorsunuz son zamanlarda TB3 ile testler yapıyor Baykar. Bayraktar TB3 insansız hava aracı TCG Anadolu amfibi hücum gemisine iniş kalkış yapabilmesi için tasarlanmış bir insansız hava aracı. Bu testleri başarıyla tamamlanması da zaten Türkiye'nin denizlerdeki savunma kabiliyetini çok daha ileri bir seviyeye taşıyacaktır. Bu testlerin başarılı olması. Bundan önce rampa testlerini yapıyordu zaten TB3. Yapılan son testte de yine uçuş testi gerçekleştirdi. Biz yine bölümlerimizden bir tanesinde konuşmuştuk bunu. TB3 zaten kalkış testi, rampa kalkış testi, çeşitli testleri yapabiliyor fakat TCG Anadolu'ya iniş için herhangi bir test yapıldı mı? İşte kısa pistte bir iniş denemesi yapıldı mı? Bunlar şu anda soru işareti fakat yine yayımlanan videolarda görüyoruz ki havada çok yavaş bir seyirde gidebiliyor. Yani bu yavaş bir seyirde gidebilmesi aynı zamanda kısa pistlere de çok rahat bir şekilde inebileceği anlamına geliyor. Fakat bu testler resmi bir şekilde işte iniş testi yapıldı şeklinde duyuruları görmedik. Bunları da yakın zamanda görmeyi bekliyoruz, tahmin ediyoruz. Tabii gelecek dönemde bu testlerin yine devamı olarak TB3'ün çok daha zorlu koşullarda test edilmesini bekliyoruz. Bu testler bir nevi yine sizlerin yorumlarınızdan da görüyoruz. Zaten yapılan testler, zaten olması beklenen testler biraz daha zorlu testlere artık tabi tutulması gerekiyor diyoruz TB3 için. Şimdi son olarak Roketsan'ın yeni ürünlerini işte Saha Expo'da sergilediği bu toplantılarda sergilenen, gösterilen ürünlerden bahsedelim. Şimdi roket ve füze sistemleri deyince aklımıza tabii ki Roketsan geliyor. Roketsan'da PUSU, LG-155, lazer güdümlü topçu mühimmatı ve L-OMTAS tank savar füze sistemini ilk kez sergiledi. Haberin aslında temel niteliği bu. Şimdi sırayla gidelim. PUSU ve LG-155 lazer güdümlü topçu mühimmatı nedir? Buna değinelim. PUSU, Cerit lazer güdümlü füzeleriyle 8 kilometreye kadar etkili koruma sağlayan ve yüksek manevra kabiliyeti olan bir sistem olarak geçiyor. LG-155 ise 25 kilometre menzile sahip ve zırhları delebilen 22 kilogramlık bir harp başlığı taşıyor. Bu taşıdığı harp başlığıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vurucu gücünü çok daha artıracağını söyleyebiliriz. Şimdi bu mühimmatlar özellikle şehir çatışmalarında ve stratejik noktalarda hedefin imhası için çok büyük bir öneme sahip olduğunu tekrar tekrar vurgulayalım. Peki L-OMTAS tank savar füze sistemi ne işe yarıyor? L-OMTAS tank savar füze sistemi ise lazer güdümlü orta menzilli bir tank savar füzesi ve yarı aktif lazer arayıcı başlığı sayesinde de hedefleri tam isabetle vurabiliyor. Tabi bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi zırhlı araçlar ve sığınaklar gibi kritik yerleri vurabiliyor. Buralara karşı etkili olacak. Tabii ki bu da zırh delme kabiliyeti olarak karşımıza çıkıyor L-OMTAS füzesi. Şimdi Roketsan'ın gelecek planlarına biraz değinelim. Saha Expo'daki yapılan açıklamalarda toplantıların sonuçları olarak birkaç planlar yayımlandı. İşte Roketsan Genel Müdürü'nün açıklamaları oldu. Şimdi bunlara biraz değinelim. Roketsan'ın Saha Expo'daki bir diğer önemli duyurusu ise Çelik Kubbe ile ilgili oldu. Türkiye'nin hava savunma sistemlerinin çatısını oluşturacak, tüm Türkiye'yi kapsayacak şekilde ya da çok kritik noktaları kapsayacak şekilde oluşturulacak olan bu proje, bu Çelik Kubbe projesi, Roketsan hava savunma füzelerinden lazer güdümlü füze sistemlerine kadar çok geniş bir yelpazede çözümler sunuyor bizlere. Yine konuşmuştuk, Siper Ürün 2 gibi uzun menzilli füze sistemlerinin testlerinin başarıyla tamamlanması da zaten bu projenin en önemli aşamalarından biri olarak öne çıktığını görüyoruz bu toplantıların sonuçları olarak. Peki ilerleyen zamanlarda Türk savunma sanayi neler bekliyor bu açıdan? Türk savunma sanayindeki bu gelişmelerle birlikte ülkemizin askeri ve teknolojik gücü sürekli artıyor. Sürekli gelişmeler gerçekleşiyor. Bu Saha Expo aracılığıyla da birçok imza, birçok panel, birçok anlaşma gerçekleşiyor. Birçok yeni ürün tanıtılıyor. Bu ve bunun gibi gelişmeleri bize takip edip sizlerle paylaşacağız. Bugün birçok konuyu değerlendirmiş olduk. İnsansız hava araçları, süpersonik jetler, yeni nesil mühimmatlar, hava savunma sistemleri. Tabii bunların hepsi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem caydırıcılığını hem de operasyonel kabiliyetlerini artıracaktır. Bu konuları biz de sizlerin karşınıza getirmeye çalışıyoruz olabildiğince. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.